Evet Arda Bey, karne günü geldi, hayırlı olsun.
Evet oğlum, karnen güzel gelecek mi bakayım?
Ee, şey gelecek gelecek, çok güzel gelecek, hiç merak etmeyin.
Aferin benim oğluma, aferin. Sen zaten çok başarılı bir çocuksun. Tüm yıl boyu bütün sınavlardan yüz aldım dedin bize.
Evet babacım, hepsinden yüz aldım vallahi, bak görürsün akşam.
Aferin oğluma, baban senin karne hediyeni almış bile.
Gerçekten mi babacım, ne aldın?
Sürpriz evladım, sürpriz. Akşama sürpriz olacak.
Oo tamam o zaman ben hemen karnemi alıp geliyorum. Oley be oley. Oh be, enayi babam nasıl olsa gitmiş benim hediyemi almış. Bol askerlik karnemi görünce yine de vermek zorunda kalacak.
Rüzgar evladım, karnen düzgün gelecek değil mi bak?
Evet, sana her gün bir sürü bir sürü para verdik. Baban tam sana günlük altı yüz elmas para verdi.
Bu paralara rağmen kötü bir karne getirirsen var ya, bozuşuruz.
Yok yok babacım, siz hiç merak etmeyin ya, güzel bir karne getireceğim ben size. Of ya, eğer harçlığımı keserlerse ne yaparım ben, parasız kalırım. O zaman herkes benimle dalga geçer.
Hadi bakalım, eğer karnen kötü gelirse altından arabayı da alırım, para da vermem sana, yürüye yürüye gidersin vallahi bak.
Ne, arabayı da mı alırsın? Of ya, o zaman kızlarla da ben nasıl konuşacağım?
Okula okumaya mı gidiyorsun, kızlarla konuşmaya mı gidiyorsun? Terbiyesiz.
Tabii ki okumaya gidiyorum babacığım. Ben derslerimi çok seviyorum bir kere. Öğretmenimi de çok seviyorum. Ben en iyisi gidip karnemi alayım. Yoksa akşam olmadan senden dayak yiyeceğim. Bu ne böyle ya?
Git bakalım git, zibidi seni. Bir kötü karne getir de o zaman göreceğim ben seni.
Benim ne yapıp edip güzel bir karne almam lazım. Yoksa babamdan para alamayacağım ya. Çok kötü olacak. Oo. Neyse şu lüks arabama bineyim de belki de son kez okula gidiyorumdur bu arabamla. Canım arabam benim.
Evet gençler, karne günü geldi. Hepsi iğrenç karneleri. Sınıfta biriniz bile takdir alamadınız. Hepsi iğrenç, tembel name aldınız.
Oley be, belge almışım, oley oley.
Ulan evladım, en kötü belgeyi aldın. Nesine seviniyorsun? Allah Allah, hıyara bak.
Hocam ben ne bileyim ya, ben elimi boş döneceğim eve sanıyordum. En azından babama bir şey verirsem belki beni dövmez.
Of ya, babam bunu görünce beni çok pis dövecek ama olsun, en azından hediyemi alacağım yine de.
Eyvah, eğer ben bu karneyle eve dönersem var ya, babam kesin beni lime lime doğrar ya. Of ya of. Ayrıca para vermeyi de bırakır. Ne yapacağım ben o zaman, ne yapacağım?
Valla öğretmenim, ben karnemi çok iyi bekliyordum. Benimki ne?
Trek evladım, sen takdir almışsın. Bu nasıl oldu ya? Allah Allah. Haftanın beş günü ders var. Sen dört günü gelmiyordun, bir gün geliyordun. Nasıl takdir alabiliyorsun?
Valla öğretmenim, ben aşırı zeki olduğum için her türlü alıyorum ya. Bizim sınıftaki enayiler gibi değilim ki, ben çok zekiyim. Nasıl ya, Trek takdir mi aldı şimdi? Allah'ım nasıl olur bu?
Of ya, babam train takdir aldığını öğrenince beni, bana daha çok kızacak.
Valla bunlar enayi ya, ben hepsinden kopya çektim, bütün sınavlardan yüz aldım ha. Okul okumak çok kolaydır ya.
Evet, karneleri dağıtmaya başlayalım. Evet Rüzgar'cığım, senin karnen berbat. Yani beden eğitiminden bile kalmışsın evladım ya. Sen nasıl bir yeteneksizsin?
Neden öğretmenim ya? Çok iyi takla atmıştım ben beden eğitimi dersinde. Geçmem gerekmiyor mu?
Evladım ben sana takla at dememiştim ki. Topa vur dedim. Kaydın, takla attın, yere düştün. Allah Allah, O sayılmıyor ki.
Ama hocam ya of ya başım yarılmıştı benim. Boşuna mı yardım ben kafamı?
Al evladım, bu da senin tembelnamen.
Hocam bu ne ya, böyle bir şey mi var? Allah Allah, öğretmenim size bir şey söyleyeceğim. Eğer ben size bin elmas versem bana takdir verir misiniz ya? Babama göstereceğim de.
Ne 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 bin elmas mı? Tabii ki evladım, sana değil bir tane on tane bile takdir veririm.
Gerçekten mi öğretmenim?
Allah, zengin oldum. Ben zaten ayda on elmas kazanıyordum. Adam bana bin elmas veriyor. Allah'ım ya Rabbim, zengin oldum. Buyur evladım, hemen senin belgeni değiştirdim. Takdir belgen hayırlı olsun. Zengin oğlum benim, canım oğlum.
Oley be, çok sağ olun öğretmenim. Alın bu elmasları, hepsi sizin olsun. Alın oley be oley.
Nasıl ya, böyle bir şey mi varmış? O zaman ben de alırım takdir. Oo yaşadık.
Arda evladım, seninkini hiç uzatmıyorum. Al tembelnamen.
Hocam bu ne belgesi böyle ya? Allah Allah, hiç görmemiştim ben bunu.
Evladım, bu belgeyi okul içinde ve dışında arkadaşlarına ve çevrene sargıladığın insanlık dışı iğrenç pis davranışlarından dolayı veriyoruz sana.
Hocam bence siz benim için de bir takdir belgesi hazırlayın. Ben şimdi size vereceğim parayı.
Oo, geliyor elmaslar, yine köşeyi döndük, ver bakalım.
Nasıl ya, öyle bir şey mi var? İyi de bu Arda fakir de nasıl veriyor o kadar elması?
Alın hocam alın, hepsi sizin olsun. Bana karnemi verin, takdirimi verin.
Ulan manyak herif, ne yapıyorsun? Kafama gelecek şimdi. Taş atıyor resmen bana. Aa, kafayı yemiş.
Allah'ım öğretmenim ne taşı ya, kömür bunlar. Vallahi kışın yakarsınız bakın soğukta, ısınırsınız, sıcacık olur vallahi eviniz.
Ulan yürü git, adam bize elmas veriyor, sen benim kafama kömür atıyorsun. Sana tembelnameyi de vermiyorum, bir şey vermiyorum. Atıldın lan okuldan, yürü git, gelme bir daha.
Arkadaşlar umarım kanala abone olup videoya like atan herkes takdir belgesi alır ve çok başarılı olur. Hadi gösterelim gücümüzü. Ne, ne nasıl hocam ama aa! Aman neyse ya, babam nasıl olsa hediyeyi aldı. Öf.
Elif kızım, seni tebrik ediyorum. Sınıfın en yüksek not ortalaması sende. doksan sekiz almışsın.
Nasıl olur öğretmenim ya? Yüz niye değil? <laughs> Ay canım sakin ol, ağlama. Aa, öğretmenim niye yüz vermediniz ya? Ağlattınız işte kızı.
Ulan ne diyor bu kız? Şimdi gideceğim kafasını kopartacağım. Allah Allah. Ulan ben doksan sekiz alsam var ya babam ev, evi üstüme geçirir.
Ben doksan sekiz alsam ormanlar kralı olurum.
Öğretmenim ben yüz bekliyordum. <laughs>
Tövbe yarabbim, tövbe estağfirullah.
Ay öğretmenim, Elif çok kötü oldu. Biz bir tuvalete gidelim onunla birlikte, yürüyelim.
Ulan bu kızlar ne garip yaratıklar ya. Allah Allah, Allah Allah.
Ulan kıza bak, doksan sekiz aldım diye zırıl zırıl zırlıyor. Biz burada öğretmene kömür atıyoruz karnemiz düzelsin diye.
Acaba öğretmene beş yüz elmas daha versem Elif'in notunda yüz yapsa acaba Elif bana aşık olur muydu ya? Aman neyse.
Babacığım ben geldim, merhaba.
Hoş geldin oğlum. Karnen nerede bakayım? Karneni çıkart.
Babacığım şey, karne yok.
Nasıl karne yok evladım, ne diyorsun?
Babacığım öğretmen bana karne vermedi. O okula fazla geliyormuşum ben. O yüzden git dedi. Başka okula yazıl dedi. Attı beni okuldan.
Ne diyorsun evladım sen? Dalga mı geçiyorsun benimle? Allah Allah.
Ay oğlum ne diyorsun, okuldan mı atıldın yoksa? Aa!
Yok canım, işte çok fazla çok zeki olduğum için okuldan attı öğretmen beni. Ondan yani.
Evladım eğer çok zeki olsaydın takdir belgesi alırdın. Hani takdir belgen? Takdir belgen nerede?
Babacım takdir belgem de yok. Önemli olan Allah'ın takdirini kazanmaktır hem bir kere.
Allah'ım sabır ver. Çocuğu şimdi çok pis döveceğim. Aa! Oğlum sen bizle dalga geçiyorsun değil mi? Şaka yapıyorsun.
Hayır babacım ya, çok ciddiyim. Her neyse benim hediyem nerede?
Hemen arkamda hediyeni şimdi sana hemen takdim edeceğim evladım.
O ne ya, ne almış babam bana? Aa!
Evet evladım, işte karnen hazır. Karne hediyen hazır burada.
Babacım o sopa ne ya? Beyzbol sopası bu. Beyzbol oynamaya mı gideceğiz yoksa?
Eğer takdir alsaydın beyzbol oynamaya gidecektik. Ama sen şimdi hiçbir şey getirmediğin için maalesef bununla seni oynayacağım ben.
Nasıl beni oynayacağım baba ya? Allah Allah, top muyum ben? Nasıl oynayacağım ben de?
Aynen böyle oynayacağım. Gel buraya, al sana şunu, gel buraya. Kaçma dedim sana, gel buraya.
Baba dur, ne yapıyorsun? Vurma baba. Aa başım, aa kaçıyorum ben. Ay imdat.
Hiçbir yere kaçamazsın, gel dedim buraya.
İstemiyorum ben hediye falan babacığım. Kaçıyorum ben. Aa ne olur bırak beni.
Babacım bak bak ne aldım. Bak babacım takdir aldım, gördün mü? En başarılı benim.
Vay be, aferin benim canım oğlum ya. Takdir almış be, aslanım benim be.
Ay aferin oğlum, ben yarın gideyim de Miray'a bir fakir hava atayım. Benim oğlum takdir aldı, seninki ne aldı diyeyim.
O ezik Arda hiçbir şey alamadı. Ayrıca okuldan attı onu öğretmen.
Ay ezikler. <laughs> Fakir değiller mi işte?
Ben kendi hakkımla, bileğim ve beynimin gücüyle bu takdir belgesini aldım. Gerçekten bunu almak için çok ders çalıştım.
Aferin oğlum, gel sana hediyeni verelim şimdi. Karne hediyen harika.
Oley be, oley be. Karne hediyesi alacağım hem de hiç ders çalışmadan. Oley.
Evet oğlum, işte karne hediyen burada, beğendin mi?
İnanmıyorum babacığım, bana bir helikopter mi aldın? Oha!
Evet oğlum, sen takdir almışsın, bunu hak etmişsin. Hadi bin bakalım.
Bindim babacığım. Oo, uçuyor bu. Aa! İmdat, uçuyorum babacığım, nasıl iniyor bu? Uçuyorum.
Oğlum niye uçurdu ya, Allah Allah, ben de bilmiyorum ki sürmeyi. Pilot tutacaktık biz sana.
Babacığım imdat, yardım et, imdat.
Eyvah gitti evladım ya, uçtu o, gökyüzünde kaldı.
Yar yardım edin ya, istemiyorum ben karne hediyesi falan. Of ya. Oo!